EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nca ihalesi yapılacak olan iki bin yirmi iki Taksim yedi yüz on yedi bin beş yüz otuz üç ihale kayıt numaralı C N G istasyonları ve trafoların bakım onarımı hizmet alımı ihalesine başlıyoruz. İhalemize teklif veren bir istekli firma bulunmaktadır. Ekotek Enerji Ticaret Limited Şirketi.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet miktarı altı milyon dört yüz on üç bin dokuz yüz on yedi virgül on bir. altı milyon dört yüz on üç bin dokuz yüz on yedi virgül on bir.
Kalem kalem.
Hı.
Ekotek Enerji firmasının e, birim fiyat teklif cetveli sıra numarası bir yetmiş altı bin dört yüz kırk altı, sıra numarası iki elli bin dört yüz altmış üç Türk Lirası, sıra numarası üç otuz dört bin iki yüz yirmi bir lira, dört on dokuz bin dokuz yüz on beş lira, beş yirmi altı bin dokuz yüz kırk üç lira, altı yirmi altı bin dört yüz otuz sekiz lira, yedi yedi bin dört yüz elli lira, sekiz yedi bin dört yüz elli lira, dokuz yetmiş iki bin altı yüz kırk lira, on otuz yedi bin iki yüz altmış beş lira, on bir otuz altı bin dört yüz yetmiş yedi lira, on iki altmış iki bin üç yüz altmış iki lira, on üç yüz yirmi bir bin yüz otuz beş lira, on dört otuz beş bin dört yüz seksen bir lira, on beş otuz iki bin dokuz yüz elli beş lira, on altı yetmiş bin iki yüz elli lira, on yedi yirmi yedi bin iki yüz on dokuz lira. Toplam K D V hariç teklifleri altı milyon üç yüz yetmiş dokuz bin yüz Türk Lirası.
Ekotek Enerji Ticaret Limited şirketi elektronik geçici teminat yatırmıştır. iki yüz bin Türk Lirası, geçerlilik tarihi on iki on iki iki bin yirmi iki. Uygun mudur? Ekotek Enerji Ticaret Limited şirketine ait yeterlilik bilgileri tablosu, vekaletname bilgileri, ortaklara, üyelere, kuruculara ve yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası. Diğer belgelerde ticaret e, sicil gazetesi belirtmiş. Yerli malı beyanı yok.
Tamam. Katılımcı firmaya katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. İyi günler.